Wushu Kung Fu, kickbox, Muay Thai ve boks branşlarında uluslararası şampiyonalarda birçok derece elde eden Hüseyin Eren Küçükoğlu, gündüzleri sanayide çalışırken geceleri ise antrenman yaparak maçlara hazırlanıyor. Kastamonu'da yaşayan 19 yaşındaki Hüseyin Eren Küçükoğlu, küçük yaşlarda başladığı Wushu Kung Fu, kickbox, Muay Thai ve boks branşlarında ulusal ve uluslararası şampiyonalarda çok sayıda derece imza attı. Yeni hedefleri için antrenörü Emrah Şahanoğlu yönetiminde çalışmalarına devam eden milli sporcu Hüseyin Eren Küçükoğlu ve antrenörü Emrah Şahanoğlu çalışmaları takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundular.
Spor Bilimleri Fakültesi'nde antrenörlük bölümünde okuyorum. Sabahleyin babamın yanında sanayide çalışıyorum. Akşamları antrenmanım. Sabah akşam çift antrenmanımız oluyor. Spora küçükken biraz yaramazdık. Kanımız kaynıyormuş. İlk önce tekvandoyla, sonra da Emre hocamla beraber 2019'da kickboksa başladım. 4 tane Türkiye şampiyonluğu, 2 tane Balkan şampiyonluğu gençlerde. Gençlerde Avrupa şampiyonluğu Wushu'da. Muay Thai'de 2019'da Dünya Şampiyonası'na gittim. Orada bir derece elde edemedim. Büyükler Dünya Kupası şampiyonluğu kickboksta. Son geçen bir hafta önce de Büyükler Balkan Şampiyonası'nda ikinci oldum. Hedefim dünyada adımı duyurup Türk bayrağımızı en yukarılarda İstiklal Marşımızı okutmak.
2007 yılından bu tarafa antrenörlük yapıyorum. Kastamonu'dan, ilimizden birçok milli sporcu yetiştirdim. Hala yetiştirmeye devam ediyorum. Hüseyin Eren Küçükoğlu da bunlardan bir tanesi. Wushu Kung Fu Balkan Şampiyonası Edirne'de yapıldı. Kastamonu'dan biz iki kulüp katıldık. Benim kulübümdeki sporculardan 3 altın, 4 gümüş, 2 de bronz madalya ilimize ve ülkemize kazandırdık. Diğer kulüpten de 2 altın ve 2 bronz madalya, 2 de gümüş madalya ilimize kazandırdık. Hüseyin Eren Küçükoğlu büyüklerde ilk senesiydi Hüseyin Eren'in. Kendisinden zaten şampiyonluk bekliyorduk. Çok güzel maçlar yaptı. İlk maçı Azerbaycanlı rakibiydi çeyrek finalde. Onu eledi. İkinci rakibimiz Türktü. Yine milli bir sporcuydu. Onu eledi. Final müsabakasında da 7 kez Avrupa şampiyonluğu bulunan tecrübeli Azerbaycanlı sporcuyla karşılaştı. İlk roundu aldık. İkinci roundda teknik bir hatadan dolayı kaybettik. Uzatma roundunda da az bir farkla maçı kaybettik. Fakat şunu gördük. Biz gerçekten en iyisini yapabiliyoruz. Yani en iyi sporcuyu yenebileceğini gördük. Bu da bizim için gerçekten gurur verici bir an oldu. Yani şunu belirteyim. Kendisi daha 19 yaşında, rakibi 36 yaşındaydı. Eren uzun yıllar boyunca ilimize ve ülkemize birçok dünya ve Avrupa derecesi kazandıracaktır.